Ve rahmetullah ve berekat. Demek ki okumamı beğenmiyorsunuz ha? Türkiye'm sizinle gurur duyuyor. Evet. Taksilan gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Söyleyelim mi? Estaizu billahu. Uykumuz asılır. Başlayalım mı? Sen başlat.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lem ennehu
La ilahe illallah. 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 Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihinel Fatiha.
Allahümme salli
Sallu aleyhi ve sellimu teslima.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi kulli daim ve tebarim ve barik ve sellim aleyhim aleyhim kesira. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bi'adedu kulli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhim aleyhim kesira. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bi'adedu kulli daim ve devaim ve barik ve sellim aleyhim aleyhim kesiran kesira. Ve salli ve sellim ve barik ala enbiya vel murselin ve ali kulli ezmain velhamdülillahi rabbil alemin.
Ala a'zamil alemin seyyidina Muhammedin salavat.
Ala azamil alemin seyyidina Muhammedin salavat. Ala ekmelil alemin seyyidina Muhammedin salavat. Allahümme salli ve ala ali seyyidina Muhammed. Buyurun.
Ala eşrafil alemin seyyidina Muhammedin salavat. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Baştan al. Levent senden al.
Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Euzu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Ve aleykümselam.
هو الله الذي La ilahe illahu el melikül kuddüsü's selamul mu'minul muheyminul azizül cebbarul mütekebbir.
Hı.
Subhanallahi amma yüşrikûn. Vallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis-semâvâti vel ard. Ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve aleyhi ve sahbihi ve sellem. Fatiha.
Selavat Allahümme salli aleyhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Yanımdaki bizim Sivaslı abimiz. Evet, Sivaslı. Adı Mahmut. Mahmut Efendi. Taksicilik yapıyor. beş yüz evlere gidiyoruz Abdullah Usta. Diyor ki dua etsin bari. Dua ederse ha. Bu kardeşimiz emri maruf yapar. Benim gibi sakalları alıp namaza çağırır.
Estağfurullah.
Evet, öyle bir adam. Ama sakallar Allah'a zikrederler. Benim gibi sakallar Allah Teala unuturlar. Peygamberlerini unuturlar. Sahabelerini unuturlar. Vatanını unuturlar. Öldü, ölmedi, e, ne derler oraya? Hayretini unuturlar. Ölümün var olduğunu unuturlar. Pek e, daha ne diyeyim size? Ancak dedikodulu baştan sonuna kadar devam ederler. Biz de diyoruz ki arkadaşlar, dedikoduluk yapmayalım, birbirimize sevgiyle bakalım, küfür etmeyelim, muhabbetle bakalım. Yok. Bu olacak. Abi o zaman iyi. İyi. O zaman ben diyorum ki o zaman sen yoldan çıkma. Küfür edersen ateştir. La ilahe illallah söylersen cennetini kazanırsın. Peygamberini kazanırsın. Doğru mu kardeşim?
Doğru. Sohbet.
Evet. Sohbet anlatıyoruz yavaş yavaş. Ege kardeşim. Hoş geldin. Semet kardeşim. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Aleyküm selam. Size selam verdim diyorsun ya. Selamun aleyküm.
Evet. Ne yapmamız lazım? Allah'ımıza kulluk vazifemizi yapmamız lazım. Ama biz ne yapıyoruz? Oh, oh. Birbirimize laflar söylüyoruz. O onu beğenmez, bu birbirini beğenmez. Bu Müslümanlıkta bu var. Aleykümselam Mahmut abi, sana selam var.
Aleykümselam, sen de selam söyle.
Aha burada bak yazdım. Mahmut abi selamun aleyküm diyorum. Evet, taksicilik yapıyor, haberiniz olsun. beş yüz evler Gazi Osman Paşa. Karadeniz Mahallesi'nde. Evet. Ünlü abimiz. Evet. Buyurun. Oh. Şu anda Kadirköy'de miyiz diyor. Aha. Bizim Abdullah. Sen neredesin Abdullah ya? Resmini değişmiyorsun değil mi? Kadirköy'de miyiz? Yok. beş yüz evlere çıktı Taşköprü'ye. Ha. Bak. Şurası şimdi Taşköprü'ye çıkıyor. Bu yol. Hadi devam et. Evet Abdullah. Sen Kadirköy'de misin? Selçuk. Ha Selçuk. Sen Selçuk'sun. Evet. Tamam. Yavaş git. Oo sana maaş. Evet. Diyor ki sen diyor yol, sen diyor yol paranı versen diyor gideriz diyor. Tamam. O zaman ben de diyorum ki ayın yirmi dördünde hazır ol. Abdullah'ı ziyarete gidelim. Doğru mu? O zaman sana yol parası veririm. Nasıl? Uyar mı? Bu araba durmuş zaten burada. Gelelim mi senin ziyaretine? Burası bizim Taşköprü. Buradan giriyor istersen.
Ters ya.
Ters. Evet, ters yol.
Evet, Taşköprü'ye döndük. Yeşil ışık yandı. Şimdi çok hızlı geçmesi lazım. Motor kırmızıdan geçti. Ya motor kırmızıdan geçti.
Motor ola hayrola.
Motor ola hayrola. Evet, dediği gibi. <laughs> Evet. Şimdi Karadeniz Mahallesi'ne yol aldık arkadaşlar.
Yolculuk var bu limandan.
Allah'ım ayırmasın imandan. Yolculuk var limandan. Mevlam ayırmasın limandan. İmandan. Özür dilerim. <laughs> Abdullah sesi çıkmayın. Bu kadar mı geliyorsun? Nereye gidiyorsun Sabri Bey? Emine e, Karadeniz Mahallesi'ne doğru yol aldık. Beni eve bırakacak. Kendi istirahate çekilecek. Bu kendisi taksicidir. Ama size nasıl ulaşabilirsiniz buna bilmiyorum. Nasıl ulaşacaksın?
Vallahi biraz zor ya.
Biraz zormuş.
Durak yok ya.
Durağı yok, bu serbest. Serbest meslektaştan. Evet. Yok yok. Sarı taksi ula. Kilometre var bak. Ha bak bak kilometre kilometre. Kaçak olur mu? Ha bu kilometre bak. Gördün mü? Ha.
Plakayı da çek, şurada yazıyor bak.
Bak plakada yazıyor burada. Ha. otuz dört T C B doksan altı. doksan altı nerenin plakası?
Bak kampanya yapacağız.
Kampanya da yapacak.
Şimdi bu yayında bizi görenler var ya.
He.
Trafikte bu arabayı görürse bedava gidebilirler.
He. Bedava bile gidebilirsin yani.
Bu yayına katılanlar.
Bu yayına katılanlar. Yok. Kaçak değildir. O yazıyı sil, kaçak değildir. Onu sil. Yok yok, işten gelmedim. Bugün Fatih'e gittik, sabah namazını kıldık orada. Ee, Emine bacım. Sabah namazını Fatih'te kıldık. Allah nasip etti bize. Şimdi beni eve bırakayım.
Evet Abdullah, sen bir yazı yazmadın bize. Aleykümselam Ümit kardeşim. Aleykümselam. Mahmut Ustam şey oldu mu? Kaç saat oldu?
Ne?
Yarım saat oldu mu bu? Yani olmuştu değil mi?
Olmuştur. Olmamıştır da.
Olur inşallah ya. Evet, dönüyoruz bize doğru. Burada ters mi? Bize mi ters yoksa bu mi ters? Bu mu tersten geliyor?
Hadi arkadaşlara selam söyle.
Aleyküm, aleykümselam, daha çıkmadık ki yukarı. Evet, oradan döneceğiz. Evet, dönüyoruz. Dönüyoruz. Çok dikkatli ol.
Hadi görüşürüz.
Ev orada.
Ha ev şura mı?
Ha, marketin orada da.
Pardon, ben de oraya sanıyorum.
Ha, sen unuttun bizi be abi. Burası bizim ev bak.
Hadi Allah'a emanet.
Sağ ol, Allah razı olsun. Selamun aleyküm.
Hadi.
İnşallah görüşürüz abi.
İnşallah inşallah.
Evet. Allah razı olsun.
Cümlemize.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ya Allah ya Bismillah.
Arabayı çek rüzgardan görsünler.
Ha. Evet. Arabamız bu. Aa, gidiyor bak. Gördünüz mü? Ha. Ona göre. Oy, oy, oy.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşlar eve geldim. Ee, kapatıyorum. Haberiniz olsun. İnşallah görüşürüz Hüseyin abi. Allah'a emanet olun.